Biz asıl suçluyu bir kenara bırakıp suçsuzlarla uğraşıyoruz.
Evet, bugünkü ortamın tek suçlusu Atatürk'tür.
Eğer bugün altmış milyon insanımız Batı Trakya'daki Türk'ün durumunda değilse bunun suçlusu odur.
Eğer bin dokuz yüz yirmi üçte kişi başına düşen ulusal geliri yetmiş dolar olan bir toplum bugün iki bin yedi yüz dolara ulaşmışsa bunun suçlusu odur.
Eğer bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında bütün dünyada sanayi üretimi yüzde on dokuz artmışken Türkiye'de yüzde doksan altı artmışsa bunun suçlusu odur.
Eğer Türk işçisi batıdaki gibi çocuk yaşta yer altında günde on dört on altı saat çalıştığı dönemler yaşamamışsa, bir oy hakkı için bile Fransız işçisi gibi elli dokuz yıl kanlı bir savaşın vermek zorunda kalmamışsa bunun suçlusu odur.
Eğer Türk kadını yasal olarak erkeğine eşitse, köle değilse, seçme ve seçilme hakkını Fransız kadınından bile önce elde etmişse, kadınlar bugün Türkiye'de vali, bakan, başbakan bile olabiliyorsa bunun suçlusu odur.
Eğer bin dokuz yüz yirmi üçte Darülfünun'daki öğrenci sayısı iki bin yüz olan bir Türkiye'de bugün yüz binlerce genç üniversitelerde okuyorsa bunun suçlusu odur.
Eğer açık havadaki klasik müzik konserlerini on binlerce genç izliyorsa bunun suçlusu odur.
Eğer Şeyhülislamlar fetva verip Kur'an'ın Türkçe basımını engelleyemiyorlarsa, ezanlar düşman bayraklarının gölgesi altında okunmuyorsa bunun suçlusu odur.
Eğer bugün köy enstitülü binlerce köylü çocuğu kültür yaşamımıza damgasını vurabiliyorsa bunun tek suçlusu odur.
Eğer bin dokuz yüz yirmi üçlerde Orta Çağ karanlığında yaşayan bir toplum bugün yirmi birinci yüzyıl aydınlığına bir nebze yaklaşabilmişse bunun suçlusu elbette odur.
Atatürk'ün suçları saymakla bitmez.
Kralların, şahların, cumhurbaşkanlarının, başbakanların Ankara'yı ziyaret etmek için oluşturdukları kuyrukların sorumluluğu da Atatürk'e aittir. Baskı rejimlerinden kaçan yüzlerce batılı bilim insanının Türkiye'yi seçmesinin sorumluluğu da.
Faşist Mussolini'nin bile Türkiye'yi Avrupalı saymasının günahı da.
Ama suçlunun suçlarının iyi anlaşılabilmesi için suçsuzların suçsuzluklarının da unutulmaması gerekir.
Sokaktaki adamın bile miras hakkına dokunulamazken, Atatürk'ün vasiyetini çiğneyerek Türk Dil ve Tarih Kurumlarını devletleştiren, Atatürk'ün miras gelirlerini devletin atadığı memurlara dağıtan beş general suçsuzdur.
Ben Atatürkçüyüm ve laiyim diyerek din derslerinin zorunlu olması hükmünü anayasaya koydurtan, Alevi'nin, Hristiyan'ın, Yahudinin Sünni inancını öğrenmesini zorunlu hale getiren Marmaris'teki emekli adam suçsuzdur.
Köy enstitülerini kapatırken İmam Hatip liseleri açanlar, laik liselerde eğitim görenlerin sayısı son yirmi yılda üç kat artarken İmam Hatip okullarını bitirenlerin sayısının on dört kat artmasını sağlayanlar, Menderes'ten Demirel'e, Özal'dan Yılmaz'a tüm Atatürkçü laik başbakanlar suçsuzdur.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı şeriat yanlılarının işgaline terk edenler, Sağlık ve Tarım Bakanlıklarını şeriatçılara peşkeş çekenler, İçişleri Bakanlığı'nın yapısını bozup valilerin, kaymakamların, emniyet müdürlerinin şeriatçı olması için kolları sıvayanlar, hepsi, hepsi suçsuzdur.
Asıl suç, harp okullarını şeriatçılara açmamakta direnen Kemalistlerdedir.
Sokaktaki adama küfreden suçludur ama Atatürk'e küfreden suçsuzdur. Tıpkı sokaktaki adamın mirasına dokunmanın suç ama Atatürk'ünkine el koymanın sevap olması gibi.
Erbakanlar, mezarcılar, Dicleler, holding solcuları, numaracı cumhuriyetçiler, şeriatçılar, Kürt ırkçıları. Hepsi de haklılar. Onların ayaklarının altına halıları kim döşedi? bin dokuz yüz elliden beri bu ülkeyi yönetenler değil mi?